Düzköy Vadisi'ne biz 2019 yılında girdik arazi çalışmaları kapsamında ve özellikle güney bölümünü ele aldık, inceledik. Düzköy'de Çayırbağı Mahallesi civarında Koskarlı Mağarası olarak literatüre kazandırdığımız bir mağarayı keşfettik ve incelemelerde bulunduk. Biz 2 yıllık çalışma boyunca aslında çok sayıda mağara ve kaya sığınağı tespit ettik ama içinde insanoğlunun yaptığını gösteren taş alet buluntuları sadece Koskarlı'da tespit edebildik şimdiye kadar. Koskarlı'da tespit ettiğimiz taş aletler çakmak taşı ve obsidyen olarak nitelendirdiğimiz ham maddeden yapılmış aletler. Çakmak taşı bölgede bulmak mümkün. Yerel ham madde kaynakları kullanılmış belli ki. Ancak obsidyen bu bölgede olmayan bir ham madde. Dışarıdan gelmiş bir ham madde. Dolayısıyla bunu anlayabilmek için nereden geldiğini analiz yaptırmak gerekliydi. Ve proje içerisinde birlikte çalıştığımız Kanada'dan Doktor Tristan Carter bu analizlerden sorumlu, analizleri gerçekleştiren hocamız. Kanada'da pandemi nedeniyle tabii bazı sıkıntılı anlar yaşandı, üniversite kapandı, laboratuvar kapandı. O yüzden biraz uzun sürdü bu analiz sonuçlarının gelmesi. Ön sonuçlar bize şunu gösterdi ama Trabzon için çok enteresan, çok ilginç bir sonuçtu. Obsidyenin bir grup obsidyenin ham maddesi Kapadokya bölgesini gösterdi. Bir grup ise Transkafkasya'yı gösterdi. Transkafkasya dediğimiz bölge günümüzde Ermenistan, Gürcistan'ın içinde yer aldığı bir alan. O alanda obsidyen yatakları bakımından oldukça zengin bir alan ve dolayısıyla bu mağarada yaşamın olduğu süre içerisinde bu uzak bölgelerle
Devam edin. Devam edin.
bir iletişimi varmış. Ortaya çıkan tablo bu oldu. Söz konusu dönem ne kadar erken bir dönem, buna biraz değinmek gerekir. Daha insanoğlunun avcılık ve toplayıcılık yaşarak mağaralarda yaşamını sürdürdüğü, kaya sığınaklarında yaşamını sürdürdüğü bir dönem bu. Ve muhtemelen karşılaştırmaya dayanarak söylüyoruz bunu. Muhtemelen milattan önce 11.000, 10.000 yılları Bu taş aletlerin kullanıldığı yıllar, dönemler olarak ileri sürülebilir. Şimdiki ön sonuçlara göre, ön değerlendirmelere göre. Tabii Trabzon'un 4000 yıllık geçmişi şimdi artık günümüzden önce düşünecek olursak 13.000 yıla kadar neredeyse uzanmış durumda. Yani Trabzon'un en eski sakinlerini bulduk biz. Bu bölgenin en eski sakinlerini mağarada yaşamışlar. Bu taş aletleri işlemişler, kullanmışlar ve belli bir müddet bu coğrafyada yaşamışlar diyebiliriz. Yani, tabii Samsun'da var söz konusu dönem. Samsun'un dışında şu anda en doğuda biz varız ama bildiğim kadarıyla. Çünkü Rize ve Artvin'deki araştırmaların sonuçlarını tam bilemiyorum. O bölgelerde bu kadar erken dönemi araştıran bir ekip de yok şu anda günümüzde hali hazırda.
Ha buraya 2018 değil. Artık hocalar o zaman mı geldi sonra? Şeyine bakarsan bunu yeni gaz biliyor.
Kim kazdı bunu yeni?
İyi, biz de bir şeydeyiz. Bir tarafına beraber.
Ama altta yol aynı da geçiyordu.
En aşağı.
Ha bu yandandı. Ha böyle de kenar böyle bir taş kovu var açık. Böyle baktım içerisi görünüyor.
Tarihi 11 bin yıla dayanan bir geçmişe sahip. Arkeolojik kazı çalışmaları için gelip üniversiteden hocalar araştırmış, karar vermişler. Öyle bir şey olup Çayırbağ'ımızın turizmine katılması için çalışma olmasını temenni ediyoruz. Çayırbağ halkı adına. Bu konuda da bir bilgilerimiz fazla yok. Araştırılmasını istiyoruz. Varsa öyle bir buluş, biz de memnun oluruz.
Koşkarlı olarak geçiyor. Ama ben 60 yaşındayım. Babamın zamanında, dedemin zamanında da var idi. Artık çok eski Trabzon'un kuruluşundan daha fazla olduğunu biliyorum. Tabii ben bilmiyorum da duyduğuma göre. Bizden büyüklerden duyduğumu anlatıyorum.
Durursunuz abi, uzaktan doğru çeker.
Aslında geçmişini öğrenmek lazım yani.
Hocalar söyleyecek abi.
Ya.
Sizinkini biz şey olarak kullanacağız.
Ha.
Tufan dedi.
Öbür tarafa bakmaya gerek.
Oradan çıkılmaz.
Nereden?
Alttan yoldan gidecek, araba yolundan.
Öyle mi?
Tabii o yakın yola.
Ha.
Burada da orayı görüyorsun.
Anladım.
O anda daha aynı bir tane var ama büyük değil.
Ya burası unutulmuş yerler. Ya çıktın mı? Şimdi evi gördüm de.
Beyan öldü.
Yukarılarda iyi yağ var.
Ama tekrar biliyor. Dedim şenesi pişiyorlar, azmalaştı. Çocuklar pişleşti.
Bir gün gelecek, bu kara bulutlar gidecek.